Merhaba arkadaşlar. Haritalarla Coğrafya Öğreniyorum dersinin 3. videosunda sizlerle birlikteyim. Bugün neyi göreceğiz? Bugün dünyada nüfusun sık ve seyrek olduğu alanları göreceğiz ki bu ÖSYM için önemli konuların başında gelmektedir. Dünya haritası bilmemiz gerekiyor demiştik. Harita üstünde gördüğümüz zaman daha iyi öğreneceğimizi söylemiştik. Şimdi geldiğimizde ilk baş şuna bakmamız gerekiyor. Dünyada bir alanda nüfus neden sık veya seyrek olur? Şimdi ilk baş dünyadaki seyrek alanlara bakalım ve bunu değerlendirelim. Dünyada bir alan seyrek olduğunda sebebi gür ormanların varlığı olabilir. Bunun için de ekvator çizgisi üzerine geldiğimde ekvator çizgisi üstünde özellikle yıl boyu yağış aldığı için şu alanda gördüğün Amazon havzası ve Kongo havzası gür bir bitki örtüsüne sahip olduğu için burada nüfus seyrektir. Devam ettiğimde bir başka dikkat etmem gereken husus, sıcaklık çok fazla olabilir. Yani dünyanın çöl alanları olabilir ki önceki videomuzda bunu göstermiştik. Sen de zaten temelini attığın için bunu biliyorsun. Ama senin için kısa bir hatırlatma geçeyim şöyle. Bariz bilmemiz gereken yerlere. Şu alanları çizdiğimde Avustralya'da şu kısımda iç kısmı komple çöl. Afrika'nın güneyinde Kalahari. Güney Amerika'ya geldiğimde Patagonya dediğim bölge. Amerika'nın batısı. Bence en önemlisi ki ÖSYM'nin de sık sık üstünde durduğu bir nokta Büyük Sahra Çölü. Geldiğimde Hindistan'ın kuzeybatısında Tar. Bakınız, dikkat ettiğinizde şu alan Gobi ve Taklamakan çölleri. Dünyada nüfusun sıcaklığın çok yüksek olduğundan dolayı Afrika'da düzeltiyorum, Arabistan'daki Arap Yarımadası'ndaki çöl, Arap çölleri diye geçer baktığımda ve Kızılkum, Karakum bu alanlarda dünyada sıcaklığın çok yüksek olduğundan, yağışın az olduğundan dolayı seyrek alanlardır. O zaman üçüncü hususa gelelim. Mesela Antarktika'da niye yaşam yok? Çünkü iklim şartları çok olumsuz. O zaman geldiğimde aynı şekilde Kuzey Yarımküre için de geçerli. Kutup altı tundra bölgelerine nüfus seyrek. O zaman şöyle bir toparlarsam nüfus neden seyrektir diye, ya gür bir bitki örtüsü vardır, ya çöldür, sıcaklıklar çok yüksektir, ya da kutup bölgesidir, soğuk çöldür, sıcaklıklar çok düşüktür. Bunlar dünyada nüfusun seyrek olduğu alanlar ve sebepleriydi. Peki dünyada baktığımızda hangi alanlar sık nüfuslu olarak geçecek? Bilmeniz gereken belli başlı 3 tane nokta var. Bunların ilkinde, şimdi ülkeyi genel olarak aldığı için renklere aldanmayın ülke üstündeki.
Amerika'nın doğusunda bulunan New York, Detroit, Chicago, sanayinin gelişmiş olduğu ve Wall Street dediğim dünya borsasının kalbinin attığı alan nüfusun sık olduğu bir alandır. O zaman ekonomi başta gelmek üzere arkasından sanayi geliyor. Devam ettim. Avrupa'nın batı kıyılarında insanların çok sık nüfuslandığını gördüm. Neden? Çünkü Avrupa'nın batısına gittiğinizde burada ılıman iklim koşullarını göreceksiniz. Gulf Stream akıntısından dolayı, hatırladınız mı? Ve bunun yanında sanayinin gelişmiş olması da önemlidir. Güneydoğu Asya'ya geldiğimde Güneydoğu Asya'nın kıyılarında baktığımda insanlar sık nüfusludur. Neden? Bir kere şunun etkisi var. 1,5, 1,3, 2,8 milyar bir nüfustan bahsediyoruz. Hindistan ve Çin ve verimli tarım alanlarına yoğunlaşmadan dolayı arkadaşlarım burada sık nüfuslanmıştır diyoruz ve 3. videomuzun sonuna geliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlarım. Hoşça kalın.